Fatih Medreseleri 1986'dan beri hizmetinizde.
Türkiye Peygamberine sahip çıkıyor. Türkiye Peygamberine sahip çıkıyor. Tüm Türkiye'de 21-23 Mart tarihleri arasında Türkiye Peygamberine Sahip Çıkıyor konferanslarının birinci etabı yapıldı. Salonları dolduran binlerce kişi, hoca ve talebelerden oluşan hatipleri hayranlıkla izlediler.
Sevgili Resulümüz dinin direği olarak tanımladığı namazı da gözünün nuru olarak ifade etmiştir.
Fatih medreselerinin yetiştirmiş olduğu hocalar ve talebeler, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin insanlığa örnek hayatından sunumlar yaparak Peygamber Efendimizin gençliği, Peygamber Efendimizin aile hayatı, Peygamber Efendimizin ticaret ahlakı, Peygamber Efendimiz'e hak davası uğrunda uğramış olduğu eza ve cefalar, Peygamber Efendimizin çocuklara davranışı gibi konular üzerinden konuşma yaparak binlerce kişiye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnet-i seniyyesinin tekrar tüm Türkiye ve dünya üzerinde canlanması gerektiğinin vurgusunu yaptılar. Tüm hoca ve talebeler sahneye tek tek çıkarak sunumlarını yaptılar. Türkiye geneli şubelerimizde yetişen talebeler de programla çıkarak öğrendikleri bilgileri sundular.
Ya Resulallah, idareci senin idarecinin olsun.
En güzel örneği olan sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin çocuk
Malımızı, canımızı, evlatlarımızı, her şeyimizi onun yolunda feda ederdik. Ebu Katadeler gibi başımızı uzatır, gözümüzün çıkmasına bile rahatlıkla gönül verirdik. Doğru mu değil mi? İşte bu sevginin işaretidir.
Türkiye peygamberine sahip çıkıyor. Türkiye peygamberine sahip çıkıyor. fmhaber.com.